Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak her sabah limonlu ılık su içmenin faydalarından sizlere bahsedeceğiz. Her sabah kalktığınız gibi koca bir bardak limonlu ılık suyu içmenin sayısız faydaları vardır. Limonlu ılık su içmenin faydalarına gelince, sabahları ılık limonlu su içmek için ciddi sebepleriniz olduğunu bilmeniz gerekiyor. Limonlu su hazırlamanın bazı püf noktalarını sizlerle paylaşalım. Limon suyunu her zaman taze sıkılmış olarak kullanın. Limon suyunda kullandığınız su içme suyu olsun. Suyu kesinlikle kaynatmayın, ılık olsun. Mümkünse organik limonu tercih edin ve bir bardak ılık su içerisine yarım limon sıkmanız yeterlidir. Şimdi her sabah limonlu ılık su içmenin faydalarına gelince, sindirim sistemini düzenler. Toksinlerin vücuttan atılmasını kolaylaştıran limon suyu, mide suları ve tükürük salgılarının klorik asidine benzer bir yapıya sahiptir. Bundan dolayı karaciğerin sindirim için gerekli olan öt sıvısı salgılamasına yardımcı olur. Bağırsak hareketlerinin tetiklenmesine yardımcı olur. Limonlu ılık su aynı zamanda karaciğeri temizler. Ilık limonlu su karaciğerin temizlenmesine yardımcı olur. Böylece vücutta hormon dengesi sağlanmasına yardımcı olur. Limonlu ılık su idrar söktürücüdür. Limonlu su harika bir idrar söktürücüdür. Böylece vücutta biriken istenmeyen maddeleri hızla atmış olur. Ayrıca idrar yollarının sağlıklı kalmasını sağlar. Limonlu su kilo vermenizi sağlar. Limonun kilo vermeye yardımcı özelliği herkes tarafından bilinen bir gerçektir. Limonlu su metabolizmanın hızını arttırarak daha fazla enerji harcamamıza yardımcı olur. İştahınızı önleyen pektin lifi içerir. Limonlu ılık su hastalıklara karşı vücudu dirençli hale getirir ve korur. Limon içeriğinde bulunan C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle kış aylarında düzenli olarak içilen bir bardak ılık limonlu su sizi hastalıklara karşı korur ve dirençli hale getirir. Limonlu su aynı zamanda ruh halinizi düzenler. Limon negatif yüklü iyon miktarı nadir olan besinlerden bir tanesidir. Bu sayede vücuda enerji verir. Limon gibi limon kokusu da bize enerji verir ve ruh halini iyileştirir. Limon suyu endişe ve depresyonu azaltır. Sevgili canlar, videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması için paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.